Buyurun arkadaşlar.
Emekliler.
Evet sevgili e, Balıkesirli emeklilerimiz, sizler için biz meydanlara indik.
Emekliye destek olun emeklilere.
Sizlerin ulaşımda daha fazla destek almanız, belediyemizden daha fazla yardım almanız için şehirler arası ilçelerimize gönderilen belediye otobüslerimizde altmış yaş üstü emeklerimizin e, emeklerimizin ücretlerinin yüzde elli indirilmesini talep ediyoruz. Bu amaçla alanlara indik, imza topluyoruz ve emeklerimizin kendi işleri için, menfaatleri için yapacağımız bu eyleme destek olmalarını istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Peki bütün ilçelere, yirmi ilçeye var mı bu araçlardan?
E, Muhtelif ilçe, buyurun efendim. Siz de gelin. Gelin.
Merhaba.
Gelin gelin buyurun. Siz de buyurun. Bütün ilçeler.
Yok, onu kaydetmedim.
Ya Ayhan Bey'in yok hakikaten, atlamışım ya, çok ona özür diliyorum. Çok çok.
Senin de elin ayağın titremeye başlamış abi ya.
Ver bakalım şu elini. Kimin eli?
Ben çok zamandan değil mi? Türkiye'nin Türkiye'nin imza altına aldığı Evrensel Tüketici Beyannamesi'nde de belirtildiği gibi her tüketicinin on metreküp su hakkıdır. Bu hakkı da belediyeler suyu fiyatlandırırken on metreküp suyun üzerinde değerlendirmeleri gerekiyor. Buna da dikkat ettiklerini zannetmiyoruz. Buna da dikkatlerini çekmek istiyoruz. Tamam. Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Bak bunu al. Bu Tüketici Derneği broşürü. altı bin beş yüz iki sayılı yasayla biz haklarımızı korumaya çalışıyoruz tüketiciler olarak.
Bakın, elinizden geleni yapıyorsunuz ama sokakta gezen var ya, canlı etmiyor zaten.
Ha, biz bunun için biz gönüllüyüz. Kaçıyor evet, biz çağırdık mı bir de küfür ediyorlar bize, görsen.
Bakın, bak ben haklarımı bilirim. Haklarımı bilirim. Arama değil, gelecek bilmem ışık verecekler sana, vermiyor.
Yürüyor. Işıkları bile
Öteki de böyle öksüz.
şimdi ve her geçen gün düşüyor. Bu vaziyette biz gidersek Orta Doğu ülkesi olmaya namzetiz şu anda. Onun için tekrar Türkiye'nin sil baştan eğitimiyle, yapısıyla, her şeyle kendini yenilemek zorunda. Bu da inşallah önümüzdeki günlerde eğer seçim olursa eğitim.
Bak eğitim dedim de eğitime ben çok kafa yoran bir insanım. Ben aslında emekçi de.